Herkese selam dostlarım. Arkadaşlar bu videoda size inanılmaz bir olay anlatacağım. Cebinizden tek bir kuruş çıkmadan nasıl kripto para kazanılır, nasıl kripto paralar alacaksınız ve bunları listelendiğinde nasıl satacaksınız, nasıl para kazanacaksınız hepsini detaylı olarak anlatacağım. Sevgili dostlarım bakın yine söylüyorum, beş kuruş ödemeden nasıl kripto para kazanılır bu videoda detaylı olarak sizlere onları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar e, bakın bu fırsatı kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. E, sizlerden ricam, izlediğiniz e, bu videodaki sistem sürekli sizlerin hasat yaparak, yani bir nevi madencilik yaparak kripto para kazanabileceğiniz bir sistem. Cebinizden para çıkmıyor, onu başta size söyleyeyim. Cebinizden para çıkmadan bir nevi madencilik yaparak çatır çatır kripto para kazanabileceksiniz. Anlamadığınız yer olursa videoyu geriye sarın ve tekrar izleyin. Tekrar anlayamazsanız, yani tekrar tekrar geriye sarıp anlayamadığınız yerler olursa arkadaşlar, Instagram hesabım Bitcoin Dünyamız, Bitcoin Dünyamız yazarak Instagram'dan bana sorular sorarak e, elimden geldiğince hepinizi tekrar tekrar bilgilendiririm. E, dediğim gibi cebinizden tek kuruş çıkmadan kripto para nasıl kazanılır onu detaylı olarak anlatacağım. Anlamadığınız yerler olursa Instagram'a girin. Bitcoin Dünyamız olarak beni aratın. Mesaj bölümünden bana mesaj atın. Anladım, anlamadığınız yerleri sorun. Detaylı olarak hepinize gerekli bilgiyi vereceğim dostlarım. Şimdi arkadaşlar Binance'in yeni Launchpool projesi, token çıkartma platformu Launchpool'da Pixel e, listelendi, açıklandı. Bu projede arkadaşlar elinizdeki coin'le F D U S D ve B N B ile arkadaşlar cebinizden tek bir kuruş çıkmadan kripto para yani Pixel coin kazanabileceksiniz. Şimdi şurada önemli bir durum var arkadaşlar. Onu size detaylı olarak anlatayım. Şimdi bakın Pixel şu anda farm yapabileceğiniz, yani altı gün boyunca farm yapabileceğiniz bir Launchpool projesi. Launchpool projesi ne arkadaşlar? Binance'in dediğim gibi bir projesi. Bunu listelenmeden önce hasat ederek, yani bir nevi madencilik yaparak elde edeceksiniz. Listelendiği anda da satabilirsiniz. Şimdi bundan önceki proje Alt'tı. Alt arkadaşlar sıfır nokta on ikiden listelendi. Tam beş bin katı arkadaşlar. Yani elli katıyla listelendi. Şöyle örnek vereyim size. Siz Pixel'i madencilik olarak, yani hasat olarak farm ederek elde ettiniz. Örnek veriyorum. E, alt gibi elli katıyla listelendi. Örnek veriyorum size on sentten e, madencilik olarak aldınız arkadaşlar. Farm olarak on sentten aldınız. elli katı arttığında otomatik olarak beş dolarlık bir coin olmuş olacak. Yani şöyle aktarayım. Şu anda Pixel'in tam olarak e, sıfır nokta sıfır on ikiden listeleneceğini düşünüyoruz. Eğer alt gibi, yani geçtiğimiz günlerde alt gibi listelendiğinde beş bin katı yaparsa, yani elli katı yaparsa otomatik olarak on sente aldığınız bir token beş dolar olacak. yüz tane olmuş olsa arkadaşlar beş yüz dolar para kazanmış olacaksınız otomatik olarak. Yine söylüyorum, cebinizden bir şey çıkmıyor. altı gün boyunca farm edebileceksiniz. Şimdi Pixel ne, onu başta size anlatayım, sonra nasıl hasat edeceksiniz onu detaylı olarak aktaracağım. Şimdi arkadaşlar Pixel bir e, oyun coin'i, onu başta size söyleyeyim. Pixel size benzersiz bir oyun deneyimi sunan blockchain tabanlı bir oyundur. Yani kripto para piyasasının bir oyunu, blockchain tabanlı bir oyun olacak. Kendi e, koleksiyonunuzu oluşturup ilerlemelere sahip olabileceksiniz. Eğlenceli ve unutamayacağınız bir deneyim elde edebilirsiniz Pixel'le. Şunu özellikle size söyleyeyim. Pixel'in çıkarılma amacı arkadaşlar OpenSea üzerinden, bakın OpenSea yani açık deniz üzerinden arkadaşlar, Türkçesi bu şekilde bir Pixel arsa satın alıyorsunuz. Ee, bu arsa üzerine çiftlik yaparak Berry Coin kazanabiliyorsunuz. Bu berry'leri de arkadaşlar Pixel'e çevirip nakit para olarak çekebilirsiniz. Şimdi sizin farm ederek hasat etmeniz için herhangi bir arsa almanıza gerek yok. E, Pixel'in kendi projesinden bahsediyorum. Hani bir kripto paranın projesi oluyor ya. Pixel'in projesi de bu. Bir Pixel arsa satın alıyorsunuz. Üzerine çiftlik kuruyorsunuz. Buradan da Berry Coin kazanıyorsunuz. Berry Coin'leri de Pixel'e çevirip nakite çevirebiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar çok tatlı, çok temiz bir proje. Onu başta size söyleyeyim. OpenSea'yı araştırdım. Girip rahatlıkla arsayı satın alabiliyorsunuz almak isterseniz. Şimdi peki Launchpool alanına girip nasıl stake edeceksiniz? Onu size göstereyim. Arkadaşlar buradan Binance'in ana sayfasına geldiniz. Daha fazlasına tıkladığınızda Launchpad ve Launchpool var burada gördüğünüz gibi. Burayı tıkladığınızda bu alanı göreceksiniz. Karşınıza direkt Pixel çıkacak. Pixel'i F D U S D ve B N B olarak stake edebiliyorsunuz. F D U S D'ye tıkladığınızda arkadaşlar karşınıza çıkan alan bu. B N B'yi stake etmek istediğinizde tıkladığınızda ise size gelecek alan bu. Peki nasıl stake ediyoruz? Elimizdeki B N B'leri B N B al diyorsunuz. B N B bu şekilde alarak arkadaşlar stake edebiliyorsunuz. Peki stake etmek istediğinizde de aynen şöyle yapacaksınız. Buradan stake et diyorsunuz. Maksimuma tıklayıp ya da istediğiniz rakamı yazarak elinizde ne kadar B N B varsa stake edebiliyorsunuz. Ödülleri arkadaşlar dakikalık, saatlik, haftalık, aylık olarak toplayabilirsiniz. Tabi aylık olarak toplayamazsınız çünkü altı günlük bir hasat süresi var. Buradan arkadaşlar örnek veriyorum. Stake ettiniz. Buradan bir B N B stake ettiniz. Ondan sonrasında ödüller buraya gelmeye başlayacak. Buradan ödülü al dediğinizde alabilirsiniz. Peki mobil uygulamanızdan nasıl yapacaksınız? Mobil uygulamanızın arkadaşlar ana sayfasına geleceksiniz. Ana sayfasında yukarıda Launchpad alanı yazar. Yoksa Other kısmı var arkadaşlar. Diğer kısmı var. İngilizce olarak söylüyorum. Diğer kısmına tıkladığınızda Launchpool alanını, Launchpad alanını göreceksiniz. Launchpad alanına girdiğinizde tıkladığınızda biraz aşağı indirin ekranı. Orada Launchpool alanını göreceksiniz. Pixel'i göreceksiniz. Pixel'i gördükten sonra buradan stake et diyorsunuz arkadaşlar. Stake ederek dediğim gibi günlük olarak Pixel, e, hatta saat, dakikalık, saatlik ve haftalık olarak Pixel, e, sizler de stake ederek ön listelemeden bu pixelleri alabileceksiniz. Yine söylüyorum arkadaşlar, bakın listeleme fiyatı öncesinden verecek size. on sentten Pixel toplasanız elli katı yine bundan önceki alt listelenir listelenmez. Yani şu gördüğünüz listelenir listelenmez beş bin katı yaptı. Yani on sentten stake eden kardeşlerim beş dolar olarak altcoin'lerini bozdu elli katı fiyatla ve cebinizden hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Yine söylüyorum, bakın stake ederek elinizde F D U S D varsa, F D U S D bu arada stabil bir coin. U S D T var ya arkadaşlar, Tether. Tether gibi stabil. Hiçbir şekilde değeri kaybolmaz. Mantıklı şekilde F D U S D ile stake ederek paranızı yeniden U S D'ye çevirip, e, dolara çevirmiş oluyorsunuz. F D U S D'de bir stabil coin, onu başta size söylüyorum. Sevgili dostlarım, B N B olarak da yine söylüyorum. Elinizde B N B varsa stake ederek buradan stake ediyorsunuz. Aynı şekilde mobil uygulamanızdan da stake ettiğim istediğiniz miktarı stake ediyorsunuz. Bu arada istediğiniz zaman da ayrılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ödüllerim kısmından ödül alıyorsunuz. Parayı çevir dediğinizde de burada direkt B N B'lerinizi parayı çevirip hesabınıza geri stake ettiğiniz rakamı alabilirsiniz. Burada verdiğiniz coinler size geri dönüyor. Ayrıca Pixel Coin'de hasat etmiş oluyorsunuz. Yine söylüyorum, bir nevi madencilik. Çok tatlı, çok güzel bir sistem arkadaşlar bu. Launchpool'u öğrenin. Launchpool'u öğrendiğiniz sürece kazanacaksınız. Bunu unutmayın. Sevgili dostlarım, yine söylüyorum. Listelenmeden önce bir kripto parayı nasıl alırız diye bana soruyordunuz. Bakın bu sizin için bir fırsat. Anlamadığınız yerler olursa yine söylüyorum. Instagram'dan Bitcoin Dünyamız olarak beni aratın. Yazın bana, elimden geldiğince hepinize yardımcı olurum. Hepinize cevap veririm. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor sevgili dostlarım. Şimdiden destek gösteren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.